O hardcore dünyası. Bu hardcore dünyası. Benim çok fazla ama çok fazla emek verdiğim, farmlarını yaptığım ama çalışmadığı şeyler. Zombiler, iskeletler üstüme üstüme geldiler. Ben çalıştım çalıştım, kazandım. M L G'leri bazen atam-, atamadım. Öldüm. Ama geri dirildim. Bu aslında hardcore değil. Çünkü bu bir bedrock sürümü. Bedrock olmasaydı bu bir hardcore olabilirdi. Ölmekten korkmuyordum. Çünkü totemlerim vardı. Vardı da vardı. Herkes üstüme geliyordu ama ben her zaman kurtuluyordum. Böyle bir hardcore serisi. Yaptığım M L G'ler, ölen pembe koyunum, üç der-, üç blok derinlikteki boşluk, ölmemeye çalıştım, çalıştım ve çalıştım. Yaptığım fenerler, yap hatayla kırılan end portalı çerçevesiyle yaptığım end portalı, yaptığım nether portalı. Onlar için çok uğraştım. Herkesi Nether'a veya End'e gönderiyordum. Çünkü o kadar zordu ki zor moda bile almak aklıma geliyordu. Ve ben de bunu yaptım. Düt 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 düt. Cigili bayın bayın, cigili bayın bayın bayın. Ela makuladı cigina da bayın bayın. Cigili bayın bayın, cigili bayın bayın bayın. Ela makuladı cigina da bayın bayın. Cigili bayın bayın, cigili bayın bayın bayın. Ela makuladı cigina da bayın bayın. Cigili bayın bayın, cigili bayın bayın bayın. Evet, bugün hardcore'umu gösteriyorum size. Bütün her şeyi yaptım. Var ya, yeni farm buldum, büyülü elma farmı. Yani bütün fenerleri yaptım. Buradan ende bile giderim mesela. Bay bay ende gidiyorum. Hop, gidemedim. Yaratıklar var lan.